Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox Speed Run Simulator oynuyoruz. Ve başlayalım. Bunu ben e, şey başka bir YouTuber'da görmüştüm. Gördüğünüz gibi burada petler var. Pet menü. Bende hiç pet yok şu an. Burada. Burada da speediniz var. Arkadaşlar ilk başta yavaş oluyorsunuz. Hatta göstereyim ben size. Böyle yavaş. Böyle yavaşsınız arkadaşlar. Buradan işte rebirth yapıyorsunuz. Şuradan başka şeyler ayarlar. Buradan da arkanıza hızlıca gidebiliyorsunuz. Yani hızlı değil de arkanızdan ışıklar çıkıyor. Arkadaşlar burada kod var. Kod yazınca ödül geliyor. Ben bir tane görmüştüm. Onu deneyeceğim. Olacak mı diye. Şöyle yazmış. Dur ya. Ne oldu klavye? Klavye kendine klavye. Hı. Şöyle yazmış. iki K like. Olsun, bitti diyeceğiz. Arkadaşlar daha önce denemiştim. Olması gerekiyordu ama. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Böyle gelişeceğiz işte. İlk başta çok yavaşız. Şimdi hızlanacağız. Burada boncuklar var. Boncukları alarak yine speedimiz artıyor. Onu birazdan bir daha denerim. Şurada ne diyorsa artık bir daha denerim birazdan. Neyse arkadaşlar. Bazıları uçuyor. Ben daha yavaşım. Oyunda da adımı ne yaptıysam artık. Pro B J K elli bir bin dokuz yüz üç yani. Ya Roblox'ta da adını onu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun. Biraz zor oluyor. Evet, bas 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 bas. Speed'imin hızlıca artması lazım. Şu halkadan bile geçemem yani. Halka. Hop. Şöyle biraz daha basalım. Bas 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 bas. Geçtiler mi oradan? Geçmemişler daha. Ben geçmem, benim geçmem lazım.
De ben deneyeyim. Hop. Aman geçemedim. Çok yükseğe çıktık. Neyse arkadaşlar bas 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 bas. Hı. Arkadaşlar o kod vardı ya. Allah Allah, olmuyor arkadaşlar. Neyse ben devam edeyim. Hızlı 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 yapıyorsunuz işte. Ve arkadaşlar rebirth yapıyorsunuz bunları. Rebirth yap yapıyorsun. Çünkü kapıdan geçmek için şurada bir tane kapı var. Onu geçmek için rebirth yapmamız gerekiyor. Evet, iki tane var. Hı. Şimdi rebirth yapma zamanı. Buradan tekrar başladık. dört speed veriyor. Arkadaşlar şurada şu sağda mıknatıs var. Mıknatıs her işe yarıyor. Yani onunla böyle yakına geliyorsunuz bu boncukların. Boncukları çekebiliyorsunuz. Ama sadece bir hakkınız var. Aslında daha çok da yapabilirsiniz de. O zaman yani Robux, Robux gerekiyor. Ben de Robux olmadığı için sonra halledeceğiz. Hızlı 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 basacağım. Arkadaşlar ya soldan bakarsanız çok yavaş artıyor. Şöyle küçült. Heh. Hızlanmaya başladı. Şunu da alayım. Basıyorsunuz böyle. Bas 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 bas. Aa, onu şey yaptılar, geç. Geçtiler oradan. Ne yap? Hmm. Geçtiler oradan. Ben geçemeden. Hadi ya, şu bir türlü olmuyor.
Eğer düşükken rebirth yaparsanız ne oluyor? Ha, olmuyor, error. Ya Robux istiyor. İstemiyorum abi. Robux'a Robux'um yok ki benim. Evet. Aldık aldık aldık. Roblox'u ben çok da iyi oynayamıyorum. Tarzım değil hiç. Ama müzik de güzelmiş yalnız. Boom, geçtim. Sonra tuşuna basmadım arkadaşlar. Öyle biraz yukarı atıyor. Özellikle hızlanınca daha yukarı. Orası biraz küçüktü. Biraz daha büyüklerine gidelim. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor mu bilmiyorum ama videoda geliyorsa kusura bakmayın. Dışarıdaki sesler kapanmıyor. Kapatamayız. Tüm sesler kapanmaz işte. Hayır. Şunu alayım. on altı speed veriyor. O adamın bir sürü şeyleri. üç tane pedi var. üç tane pet takmış. Bunda arkadaşlar en fazla üç tane yapabiliyorsunuz. Daha fazla yapmak için Robux gerekiyor. Ne Robux yok, olmaz. Evet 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 hadi hadi hadi. Geçtim mi arkadan? Geçememişim. Nasıl geçeyim oradan ya? Geçerim de tam doğru düzgün atlayamadım. Ha, rebirth yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz. O zaman close. Aa. Neyse ben arkadan geçmeyeyim arkadaşlar. Şöyle yapayım da daha rahat. Ne oluyor? Şöyle biraz küçülteyim, daha rahat oynayabileyim. Arkadaşlar ya karakterime de değiştirmeye gerek duymadım ya. Gerek yok yani. Arkadan geçeceğim. Ya da vazgeçtim. Bum, geçtim. Adamlar çok hızlı, ben çok yavaşım.
üç K olduk neredeyse. Rebirth yapalım. Şimdi hızlıca on beş K olmamız lazım. Çünkü oradaki şeyi göstereceğim. Belki arkadaşlar bu videoda gösteremeyebilirim. Çünkü çok zor. Aa. Ve speed geliyor. Ya arkadaşlar şu sesleri kapatın lütfen. Pardon arkadaşlar. Her yerden ses geliyor. Dışarıdan. Baksana adamlar hemen aldı. Hızlı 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 basacağım. Hızlı oldum ha. Hızlı hızlı yapıyorum. Evet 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 evet. Oo. Ya niye böyle ekran dönüyor ya, anlamadım ben hiç. Hmm. Sadece tıklıyorum. Arkadaşlar mıknatısımı da hala kullanmadım. Kullanayım mı? Kullandım. Şimdi geliyor mıknatıslar. Şöyle speed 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 aldım. Hızlı hızlı alıyorum ki arkadaşlar yani. Böyle bak. Bakın arkadaşlar tam dibine gelmiyorum. Yaklaştığım zaman anda şey yapıyor. Onları almış oluyorum yani. Ama bunun süresi var. Şurada sağda gösteriyor zaten. Aa, onu da aldım. Bas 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 bas. Ben bunu başka yerde görmüştüm arkadaşlar. Başka bir kanalda. Hoppa, halkadan geçtim. Halkadan geçtim. Burası ne arkadaşlar ya? Buradan rebirth mi yapıyorsun? Ha, rebirth yap. Yapamam şu an. Close hem altı K istiyor. Benim on beş K yapıp bir şey geçmem lazım oraya. Orada bir yer var.
Arkadaşlar şuradan yumurta açacağım bir tane. Bak şu ne kadarmış? Ha, Robux'lu. Bir tane şundan alayım. beş yüzmüş. Ucuz diye alıyorum arkadaşlar. Güzel bir tane çıkmadı sanki. Bakalım. Güzel bir tane çıkmış aslında. Daha hızlı speed artmaya başladı. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Aa, geçtim. Geçtim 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 geçtim. Arkadaşlar bu video da yani yapamayacağım gibi geliyor. O kapıdan geçemem bu videoda belki. Çok hızlandık ama. Oo. Arkadaşlar bu pet sayesinde hızlı artıyor. Pet yardım ediyor yani, pet. Öyle gezmiyor sadece. Geziyormuş gibi görünüyor ama. Oo. Sadece geziyormuş gibi görünüyor. Oo, yukarı çıktım. Bas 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 bas. Arkadaşlar bitirmek istiyorum artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu ara bitireceğim videoyu. Bu videomu buradan sonlandırıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O, ve istediğiniz, oynamak istediğim oyunlar, yani oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.